Eka!
Efendim.
Kayıyoruz!
Evet.
Yay! Woo! Hadi al bakalım kızlar şimdi yukarı. Ayak kartof biraz da oynayacağız. Gördün mü ellerin su gelmedi değil mi ellerine?
Evet.
Ya sen babanın sözünü dinleyeceksin. Yürü yürü yürü. Toz, çık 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 çık.
Toz kapalı, toz kapalı.
Toz koparan. Hey. Hadi yukarı yukarı.
Dur bir dakika.
Yukarı.
Bir dakika.
At. Hadi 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 yukarı.
Bak.
Al kazağını. Hadi bir daha.
Toz kapalı, toz kapalı.
Hey.
Kucağına geleceğim.
Gel. Hadi bakalım. Hazır mısın?
Evet.
Dur şu ay- ipi alalım şuradan. Heh. Tamam. Kaldır ayakları.
Bir dakika. Aldım.
Kameraya bak. Kameraya bak. Hey! Var. Oo! <laughs> Uhu, Nerelere kadar geldik? Hadi bir daha.
Baba hasta uyumuş.
Ha. Aha uyumuş. Hadi gel. Gel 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 çabuk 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 çabuk.
Toz kapalı, toz kapalı. Uçar ata yok.
Yok. Hadi yürü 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 yürü.
Ben burası özgür.
Gel biraz daha yukarı. Ha burası daha uygun gel. Dur.
Burası tam pis, pis gibi.
Hadi bakalım. Şimdi hey bağır bakalım kameraya.
Hey!
Gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Woo!
Hadi bir daha kayalım.
Hadi kayalım.
Çok güzeldi.
Evet çok güzel. Hadi yürü. Yürü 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 yürü. Gel. Hayır bırak karları bırak babacığım hadi kayacağız. Kartopunu biraz da oynayacağız.
Ben topu oynamayacağım ki.
Ne yapacaksın? Gel hadi gel.
Baba, bunun koşu çok fena.
Aha hadi yürü. Hadi.
Yürüyorum ya. Kardan belli değil.
Belli değil. Ha kardan belli değil.
Hadi gel. Gel. Gel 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 gel. Otur.
Evet.
Hazır mısın?
Evet.
Hadi bakalım. EK.
Efendim.
Ne yapıyoruz?
İyiyiz.
Ne yapıyoruz şu anda?
Kızakla kayıyoruz.
Yuhuu! Baba oğul aşkına. Oo lela lela oo. Ha. Hadi bakalım. Bir daha mı?
Hı hı.
Hadi. Gel. Gel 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 çabuk çabuk çabuk.
Koşuyorum. Baba.
Ha.
Kaydan koşmak belli değil.
Ha ha. Gel. Gel. Hadi. Gel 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 gel. Otur. Hazır mısın Mondi?
Evet.
O karı ne yapacak elinde tutuyor? Ha?
Ödül olması için.
Ne ödülü?
Kar ödülü.
Kar ödülü ne ya?
Kar ödülü demek ev kar götürmek demek.
Eve kar götürmeyeceğiz.
Götürecek.
Sonra yerlere atıyorsun. Yeho!
Bana
Ha, arabanın plakaya kadar geldik ha. Hadi bakalım bay bay yap arkadaşlara. Bak.
baba biraz daha.
Tamam kayacağız da şimdi bay bay yap arkadaşlara.
Bay bay.
Hadi bakalım.